İçeri girdiğinizde, dışarı çıktığınızda hayır dualı olacaksınız. Yani kutsanacaksınız. Türkçesini söylüyorum. Kutsanacaksınız. Azerbaycan'dan hayır dua alacaksınız diyor. Hayır dualı olacaksınız. Bu ne demektir? İşe gidiyorsun, gittiğin bir yere gidiyorsun, giderken hayır duayla gideceksin. O hayır duayı da tekrar eve geri getireceksin. Düşünebiliyor musun? Gidip geldiğin her yerde hayır dua olacak. Evet, devam edelim. Yani kutsayacaksın. Gittiğin yer kutsanacak, geldiğin yer de kutsanacak. Rab sizi saldırgan düşmanlarınızın önünden bozguna uğratacak. Onlar size bir yoldan saldıracak ama önünüzde yedi yoldan kaçacaklar. Bak şimdi düşmanın olacak diyor Tanrı. Olmaz değil. Çünkü her insanın seveni de var, sevmeyeni de var. Ama diyor ben senin yerine savaşacağım. Bak öyle diyor. Demek istiyor o. Şimdi savaşacağım deyince hemen aklınıza ne geldi? Top, tüfek falan filan bilmiyorum. Lazım değil böyle şeyler. Anladınız mı? Bugün bize düşmanlık yapar, ne yapar? Dedikodu yapar. Bize düşmanlık yapar, ne yapar? Efendime söyleyeyim işte bir mal mülk sahibi olmayalım diye elinden gelen bir takım işleri yapar, değil mi? Ha işte diyor ki Tanrı onları başarıya ulaştırmayacağım. Yani onlar bu konuda başarılı olmayacaklar diyor. Anladın mı? Yani size bir yerden sizinle sizi yıkmaya çalışırlarsa onlar da diyor altı yedi yerden kendileri yıkılacak. Yani size bir yerden yıkılacak ama onlar yedi kat fazla bir yerlerden yıkılacak diyor. Yani senin hakkında bir dedikodu yapmaya çalışıyorsa onun hakkında yedi defa dedikodu yapılacak. Senin bir malını yok etmeye çalışıyorsa ya da sen ona sahip olma diye uğraşıyorsa onun sahip olmak istediği veya sahip olduğu yedi mal birden yok olacak diyor. Benim Tanrım yalan söylemez. Ne diyorsa doğrudur. Evet. Ve diyor ki Rabbim buyruğuyla ambarlarınız dolu olacak. El attığınız her işte Rab sizi kutsayacak. Tanrınız Rabbin size vereceği ülkede sizi kutsayacak. Burada da ne demek istiyor? Efendim bizim ambarımız mı var Baran abi? Doğrudur, ambarınız yok. Ama neyiniz var? Cüzdanınız var. Evinizde e, eşiniz var. O sizin kasanızda. Her evin hanımı o evin kasası olması gerekiyor. Bu benim şahsi fikrim. Eskiden değildi, şimdi öyle. Yani önceden ben e, der, böyle derdim yani ya kadın parayı ne yapacak falan. Yok, para verirdim. Tanrı biliyor. Ama demek istediğim o ki yani paranın hepsi bende olsun. Öyle düşünürdüm. Ama şimdi düşünüyorum ki hayır abi, erkekler bu işi beceremiyor. Tamam mı? Ya şimdi istisna kadınlar vardır. Ben onlardan bahsetmiyorum yani. Bizim için önemli olan genelleme, değil mi? Genel olarak en iyi idareciliği yapan kadınlar abi. O yüzden de yani ben akıllı bir adam karıya, kadına teslim eder parayı. Yani e, karı kelimesini kullan, kullandım. Çok özür diliyorum. Kadına teslim eder, hanımına teslim eder parayı. O yüzden de yani e, bu demek istediği Tanrı'nın bu. Onu da söyleyeyim. Ve Tanrınız Rabbin buyruklarına uyar, onun yollarında yürürseniz Rab size içtiğin, içtiği ant uyarınca sizi kendisi için kutsal bir halk olarak koruyacaktır. Bak dikkatinizi çekiyorum, koruyacaktır diyor ya.
Şimdi benim Tanrım yalancı mı abi ya? Koruyacaktır diyor. Şimdi ben merak ediyorum, soruyorum. Hastalıkla uğraşan arkadaş, Tanrı seni sence niye korumuyordur? Bir sürü dertlerle uğraşan arkadaş, sana da soruyorum. Tanrı seni niye koruyordur? Ve çok fakirlikle yaşayan arkadaş, sana da soruyorum. Tanrı seni niye korumuyor ya? Şimdi bu üç arkadaşı Tanrı sizce niye korumuyordur? Söyleyeyim mi cevabını? Hırsız oldukları için. Tanrı hırsızı korur mu kardeşim? Tanrı hırsızı niye korusun ya? Adam hırsız hırsız. Tanrı'nın parasını çalmış yiyeceğim diye <laughs> uğraşıyor. Ya, vay arkadaş ya. Evet, devam edelim. Ne diyor? Diyor ki ve yeryüzündeki bütün ulus, e, uluslar Rab'be ait olduğunuzu görecekler ve sizden korkacaklar. Buyur. Bak bu sözü bana savcı söylemişti. Demişti ki bana, ben merak ediyorum. Yani şimdi mesela bana da bakıyor böyle. Böyle çok hani iri kuyum dev gibi filan bir adam olurum şöyle böyle falan. İnsanlar biraz çekinebilir. Ama mesela adam dedi ki bana ya bunlar dedi senden niye korkuyorlar dedi ya. Ondan sonra ee, cezaevinde yatarken çocuklar orada spor filan yapıyorlar. Bildiğiniz gibi değil ha. Yabancı filmlerden özeniyorlar galiba. Oradaki cezaevindeki adamlardan. Hele hepsi böyle böyleler, tamam mı? Zaten kim daha iri olacak onun yeni şeyini veriyorlar resmen, savaşını veriyorlar. Yani yemekler, içmekler filan böyle sporlar falan böyle hepsi böyle şeyler. Ama hiç bana saygısızlık yapmadılar. Tanrı yukarıda. Ve gerçekten savcı bana sordu, bunlar senden niye korkuyorlar? Dedim benden korkmuyorlar bunlar. Sayın savcım, beni seviyorlar, bana saygı gösteriyorlar. Ama illa da korkuyorlar diyorsan bendeki dedim mukaddes ruhtan, yani kutsal ruhtan korkuyorlar dedim. O da böyle yaptı. O ne ya dedi falan. Dedim Rab bir gün yüreğinize dokunur. Umarım bunu da öğrenirsiniz. Ve haftada iki defa bu kitapla ilgili sorular soruyordu bana. Çağırıyordu, oturuyordu, çay içiyorduk. Bu kitapla ilgili sorular soruyordu. Haftada iki defa kendisini görüyordum. Evet ve de, devam ediyoruz. Diyor ki bak Rab koruyacak diyor. Ama ne dedik? Rab kimi korumaz? Tanrı. İsa kimleri korumaz? Hırsızları abi, kusura bakmayın. Evet. Ve yeryüzündeki bütün uluslar diyor sizden korkacak. Gördün mü? Abi benden niye korksunlar? Az önce söyledim. Bendeki kutsal ruhtan korkarlar. Değil mi? Başka niye korkacaklar? Evet. Rab atalarınıza ant içerek size söz verdiği ülkede bolluk içinde yaşamanızı sağlayacak. Rahmin meyvesi kutsanacak, hayvanlarınız, yavrularınız,